Neden mi?
Evet.
3 dakikası var.
O zaman öyle mi kaldı?
Evet, buraya erken düştük ya ondan dolayı.
Ben
Yol açıktı. Adliyede misiniz?
evet.
Tamam, ben sizi gönderirim abi adliyeye gideceksiniz.
Tamam, ben Ankara'ya geçeceğim. Acil
Bak şu arabaya bir binin. Deyin ki benim acelem var, ben o arabadan geldim. Onun daha 3 dakikası varmış ki.
Benim de acelem var ya. Bekleyelim bari. Sorun var
Abla ne yapıyorsun? Randevuyla mı çalışalım yani? Öyle bir şey diyorsun ki bekleyelim var.
Hayırdır, bir şey çalışacağım.
Erken düştük buraya yani dakika erken.
Tamam, dakika erken de o zaman insanları bu arabaya bindirirken dakika erken diyeceksiniz.
Bir bağırma.
Biz işe yetişmek zorundayız.
Bir bağırma, sakin ol.
Bağıramam değil.
Sana kimse...
Siz her 551'e binildiğinde bu olay yaşanıyor. Bir tek 551 burada bekliyor çünkü.
Tamam dur, geç arkadaki arabaya o zaman.
Arkadaki arabaya geçmeyeceğim ben.
Tamam elini git, elini başkasına bağır. Bana bağırma. Ben senin çocuğun değilim ha.
Bana bak.
Sen arabanın sahibi.
Sizin yaptığınız terbiyesizlik.
Ben insan gibi sana konuşuyorum, farkında mısın?
Niye konuşuyorsun? Bekliyoruz biz de burada zaten insan gibi.
Tamam hadi in aşağı arabadan. Hadi arabandan aşağı iner misin?
Bak o elini kolunu çek.
Tamam iner misin benim arabamdan aşağı?
Bak o elini çek.
Ya iner misin aşağı?
Ya
İner misin?
terbiyesiz.
İner misin arabadan?
Polis çağırır mısınız?
Çağır polisi de. Çağır polisi de.
Polis çağır.
Neden mi?
Evet.
3 dakikası var.
O zaman öyle mi kaldı?
Evet, buraya erken düştük ya ondan dolayı.
Ben
Yol açıktı. Adliyede misiniz?
Ya.
Tamam ben sizi gönderirim hala adliyeye gideceksiniz.
tamam, ben Ankara'ya geçeceğim. Acil.
Bak şu arabaya bir binin. Deyin ki benim acelem var, ben o arabadan geldim.
Tamam.
Bunun daha 3 dakikası varmış ki.
Benim de acelem var ya. Bekleyelim bari. Sorun var
Abla ne yapıyorsun? Randevuyla mı çalışalım yani? Öyle bir şey diyorsun ki bekleyelim var.
Hayırdır, bir şey çalışacağım.
Tamam elini git, elini başkasına bağır. Bana bağırma. Ben senin çocuğun değilim ha.
Bana bak.
Sen arabanın sahibi.
Sizin yaptığınız terbiyesizlik.
Ben insan gibi sana konuşuyorum, farkında mısın?
Niye konuşuyorsun? Bekliyoruz biz de burada zaten insan gibi.
Tamam hadi in aşağı arabadan. Hadi arabandan aşağı iner misin?
Bak o elini kolunu çek.
Tamam iner misin benim arabamdan aşağı?
Bak o elini çek.
Ya iner misin aşağı?
Ya terbiyesiz.
İner misin? İner misin arabadan?
Polis çağırır mısınız?
Çağır polisi de. Çağır polisi de.
Polis çağır.
Çağır! Çağır!
Bana bak.
Çağır lan!
Sen bir dakika, ben bu insanı şikayet yaptıracağım.
İner misin? Ya şahit yok. Gel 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 abi.
Yaptıracağım lan.
Gel gel.
Saldırısı çalışıyorum kardeşim.
Ya kardeşim fark etmiyor.
Şahit yazdıracağım ya.
Nerede? Ben senin müdürüm ama. Hala!
Tamam.
Hala! Al şu arabadan git. Sana insan gibi diyorum. Dur! Elini kaldırma.
Sen bana hareket yapamazsın.
Ya sen kimsin lan bana elini kaldırma?
Tamam mı? İnsanlar
Benim anam bana elimi kaldırmamış lan. Yürü!
Ya polis çağırır mısın?
Ya yürüsene! Yürü bayarsın diye kurtun bak.
Bir dakika.
Ya beni şikayet etme kalkma.
Tamam. Hareket yapamazsın.
Ya sen kimsin lan bana elini kaldırma?
Tamam mı? İnsanlar
Benim anam bana elimi kaldırmamış lan. Yürü!
Ya polis çağırır mısın?
Ya yürüsene! Yürü bayarsın diye kurtun bak.
Bir dakika.
Ya beni şikayet etmezsen tamam ben de buraya konuşayım, beni kalk isterim.
Tamam.
Gelme lan!
Ya kardeşim polis çağırır.
Gelme! Gelme! Bilmiyorum lan arabayı. Ya yürü lan! Ya sen kimsin lan?
Benim kardeşim terbiyesizlik yaptım. Benim babam yaşıyor. He, baba beslen bir insansın. İnsan olarak. He, kimse bir şahitlik yapmasın. He?
Şimdi memur bey, binin gelin arabaya.
Bak hocam.
Kapıyı kapat abi, bir tarafı. Şimdi sen ilk önce beni değil. Beni hiç dinleme. Ben her zaman haksızım. Çünkü niye biz şoförüz? İlk önce sen Yavuzları dinle. Eğer vicdanın varsa dinlemek istiyorsan dinle. Dinlemek istiyorsan kamera kaydını açalım, hiç dinleme, orayı dinle. Ben esnaf adamım. Ben bu arabanın sahibiyim. Bir.
Doğru.
Tamam ya.
Sıkıntı yok. Mevzu nedir?
Şimdi mevzuyu anlatayım. Sigara almaya gittik. Biz burada dakikalı çalışıyoruz.
Evet.
Bu 51 ile 52 dakikası arasında takıntı var.
Evet.
Buraya erken düştük. Yani 3 dakika 4 dakika. Dedim ki abla, arkadaşlar kusura bakmayın 3 dakika sonra hareket edeceğim. Kadın bir yandan geldi burada. Benim işim var. Ben sizi mi bekleyeceğim? Hepiniz aynısınız. Dedim ki abla kusura bakma, eğer erken bak arkamdan araba geldi sizi ona göndereyim. Dedim mi demedim mi abla, vicdanım var. Dedim mi demedim. Kadın buraya geldi bana saldırmaya kalktı. Elini kaldı. Dedim ki abla bak bana kimse anam bile elini kaldırmamış. Senin kaldırma hakkın sıfır. Kamera var hocam, kamera çekiyor merak etme. He. Sen dedi bana basma. Dedim ki abla kusura bakma. Çek çek bak. Kusura bakma abla dedim. İner misin benim arabamdan? Aynı böyle kolundan indirdim aşağı. Beni indiremezsin. İner misin abla dedim. Ben size tartışmak istiyorum. Dedi ki polis çağır. Dedim çağır. Dedi ki benim arabadakiler şahit. Eğer bir tane haksızlığı, eğer bir haklı bir hanım varsa haksız bir hanım, buyur abi gidelim mahkemeye. Hiç sıkıntı yok. Ama kadın sıkıntılı bir kadın abi. Ben eğer kadına terbiyesizlik, küfür etmedim, ağzıma hakaret etmedim. Dedim ki bak abla bak benim büyüğümsün, ben sana saygısızlık yapmam. Dedim mi demedim. Allah için yukarıda hepimizin evladı var ya. Bak bu kadar insan, bu kadına eğer beni haklı diyor. Demedim abla gideceğim. 3 dakika erken. Hatta bir tane avukat vardı arabada bayan. Dedi ki acelem vardı mahkemeye gideceğim. Ben hemen onu öndeki arabaya bindirdim.
Bak ben savcılıktan yapacağım. Adliyeye gidiyorum zaten. Savcılıkta çalışıyorum.
Allah Allah ya.
Alacağım ben şimdi hepsini alacağım.
Allah Allah be.
Tamam.
Sıkıntı yok abi. Ben ömür bile haklıyım ya. Biz toplu taşımayız. Abi onlar verecek. Bak kamera kayıtlarım var.
Kimlik bilgisini al kardeşim sadece.
İşe gitmek için Alaaddin Koç Stadı'nın yanından otobüse binmiştim. Merkezde durağa geldik. Bindiğimde hiçbir şey söylenmedi. Merkezde bir hastanenin yanında durdu otobüs. Yaklaşık bir 5 dakika bekledikten sonra bana doğru vatandaş geldi ve işte otobüsün bir süre bekleyeceğini söyledi. Ben o anda anlamadım. Kulağımda kulaklıklar vardı. Kulaklıkları çıkartıp ne olduğunu sorduğumda bana Burada beklememiz gerektiğini, daha henüz süresinin dolmadığını söyledi. Ben de çünkü diğer otobüslerde değil, sadece 551 nolu araçlarda bu oluyor. Neden sürekli bekliyoruz? Hani bir durak önce bindim, neden söylemedin deyince bana diğer araca binmemi söylediler. Ben de zaten inmek için otobüsten kalkmıştım yürürken öndeki otobüse bineceksin. Gitmek istiyorsan ben de neye bineceğimi sana sormayacağım. Ben yani sonuçta geç kalmıştım. Deyince beni kolumdan tutup merdivenlerden itekleyerek otobüsten zorla indirmeye kalktı. Ve ben kolumu aşırı böyle hiddetle ve zaten kayıtlarda da izleyeceksiniz. Beni böyle itekleyip otobüsten savurduğunda böyle kolumu çektim. Bu sefer daha da hızlı bir şekilde itmeye başladı beni otobüsten. İndik. Ben daha sonra polis çağıracağımı söyleyip telefonumla aracın plakasını çekmek istediğimde beni iteklemeye devam etti. Elimden zorla telefonumu aldı. O arada araya sadece bir şahıs girip bizi ayırdı. Canice ittirerek, yani bunu şu an hiç kimse ailesinden birine dahi yapamıyor. Neye istinaden yapıldı bu hareket? Beni bu şekilde ittiren kişi yarın sizlerin de bizlerin de, işte biz kadınız yani sonuçta, temas hakkı olmadığı halde zorla otobüsten indirip iteklemeye de devam etmesi, yani bu çok farklı bir nokta bence. Ben yasal yollardan zaten hakkımı arıyorum.